Merhaba arkadaşlar, ben Utku, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bimex'ten aldığım bir Powerbank'ın incelemesini yapacağız. Kutu açılımı, Powerbank'ın incelemesi ve kutu açılımı. Arkadaşlar, ürün böyle bir şey. S-Link diye. Burada teknik özellikleri mevcut. Bakın, şurada Türkçe. Teknik özellikleri okuyoruz birlikte. Kapasitesi 10.400 mAh. Giriş çıkış voltajı falan var işte. Arayüz 3 USB portu 2 çarpı ya da diyor, onu bilmiyorum. Uyarıları da var. Uzun süre kullanılmayacaksa her 3 ayda bir şarj edin. Powerbank'tan bahsediyor. Şarj sırasında sıcaklığın biraz yükselmesi normaldir. Kapalı yerde çanta ve benzeri şarj etmek risklidir. Cihaz şarjdayken kullanılmamalıdır. Yani bu şarjdayken kullanmayın demek istiyor sanırım. Lütfen ürünü temiz kuru kurutun, kimyasal temizleme maddeleriyle yıkamayın. Yani onu deterjan, bulaşık suyuyla yıkamayın demek istiyor. Mendille iyi. Şimdi arkadaşlar 3 çarpı USB, yani aynı anda 3 şarj edebilir demek istiyor. Şimdi sizlerle açalım şunu. Kutusunda. Arkadaşlar bir de şöyle bir durum var. Şimdi bu cihazın, yani bu cihaz nasıl desem, iPhone şarjı yok bunda. Android'lere özgü. Powerbank burada. Şimdi bu kutunun içinden bir şey çıkıyor ama bir kablo çıkıyor ama bu kablo Android'ler için. Burada kullanım kılavuzu var sanırım. Şurada. Aynen. Kullanım kılavuzu. Bakın bu Android'lere şey. Yani iPhone özgü değil. iPhone'la takmak için iPhone'un USB kablosunu powerbank'a takıyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi powerbank bu ya. 3 şarj edebiliyor, USB ile takıyorsunuz. Yani şey işte, yani bununla iPhone şarj edemezsiniz. Bu Android'lerle iOS cihazlar için kendi şey gerekiyor. Kendi kablosu gerekiyor arkadaşlar. Cihazımız burada. 10.400 mAh, yani bir iPhone 6, bir iPhone 6s falan, ikisi aynı batarya. 3,5 yani 4 kez falan rahat şarj edebiliyor. Yani çok iyi. 3 kişi şarjınız mı bitti? Buradan kullanabilirsiniz bakın. Yani çok kullanışlı ve güzel. Fiyatı da uygun. Evet arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Daha çok video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bana da video önerinizi aşağı yorum kısmına yazabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.